neoklasik ekonomi düşüncesinden <laughs> epistemolojik bir toplumun toposu... <laughs> tepkisi Heterodoks yaklaşım günümüzde giderek ön plana çıkan davranışsal ekonomi ve nö nö <laughs> ...kim yazdı bunu? <laughs> Nöroekonomi... ...gibi alanların da etkisiyle... ...daha fazla... ...önem kazanmaktadır. Türkiye'nin özgür koşulları... ...söz konusuyken... ...ve... Hetero, ...heterodoks... <laughs> ...iktisada dair zengin bir literatür... ...varken... ...hatta ve hatta... ...tüm küresel sarsıntılara rağmen... ...ülkemiz birçok alanda olumlu gelişmeler kaydederken... <laughs> ...çeşitli çevrelerce ekonomi modelimizin insafsızca ve adeta ideolojik bir saplantıya varırcasına eleştirilmesini şaşkınlıkla karşıladığımızı belirtmek isterim. Ayrıca Nöro iktisatla dalga geçenler nöroloğa gitsinler. <gülüyor> <gülüyor>